Musun? Şiştim şiştim şiştim, gelmiş sabahtan beri burama kadar dayanmış, tamam mı? Ağzımdan sıçacağım yani. Dedim ki ben tek atmalıyım. Gece de böyle millet daha yatmış, saat on on bir civarları, ışıklar kapanmış. dokuzda ışıklar kapanıyordu da on gibi muhabbet bitmiş falan. Ranzada üstte yatıyorum, altta da Müslüm var bizim kısa dönem avukat. Böyle piçliğim tuttu bir an, dedim ki ben bu koğuşu acaba kaçın uyandırırım. Yatıyorum ya sırt üstü. Böyle dizlerimi göğsüme çektim abi. Şu iki kolumla, ay elimle değil iki kolumla şuradan. Böyle baskıyı uyguladım. O gaz sıkıştı bu kardeşim. Bir koydum, sana yemin ediyorum bak on saniye sürmemişse neyim? Yok bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı yedi saniye. Ama nasıl bir ses biliyor musun? Böyle tek yani yükselen bir sesle sadece koğuşun sonundan şöyle bir ses çıktı. Ya amına koyayım diye bir ses çıktı. Müslüm'ün de kafası yandan çıktı böyle. Tek bir şey